Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, takas eğitiminin onuncu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda artık aracı kurum dağılımı ekranlarına geçiş sağlayacağız ve aracı kurum dağılımı ekranı nedir, ne için kullanılır, bunları detaylı bir şekilde işlemeye çalışacağız. Zaten takas eğitimimizin içerisinde aracı kurum dağılımı ekranlarına da birçok kez başvurduğumuz ve ekranlarda da incelediğimiz için büyük ölçüde altyapınızın oluştuğunu biliyorum. Bugün daha da detaylandıracağız ve aracı kurum ekranlarını da tam kalitede kullanmayı birlikte öğreneceğiz. Ezberlemeden adım adım gittiğimiz için aslında birçok şeyin altyapısının da oturduğunu düşünüyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bazı sorular olabilir. Bunları yorumlarda belirtmekte lütfen çekinmeyin. Olabildiğince zaman buldukça hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Takas eğitiminin onuncu videosunda A K D dediğimiz aracı kurum dağılımı ekranına birlikte bakacağız. Videoya geçmeden önce eğitim serilerine destek göstermek için abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve YouTube katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum ve hızlıca başlıyoruz. Şimdi burada aslında ilgili hisseyle ilgili doğrudan kısa yolla ulaşabileceğimiz bir aracı kurum dağılımı ekranı var. Fakat biz yine burada önemli ölçüde iyi bir eğitim serisi, kapsamlı bir eğitim serisi hazırlamak istediğimiz için sadece bu tabloyu size gösterip geçmeyeceğim. Bu tabloyu da içerisinde barındıran sol menüden BIST analizler ve kurum analizine gideceğiz ve burada gördüğümüz altı ekrandan dört tanesine birlikte bakacağız. iki tanesi çok kullanılmadığı için üzerinde durmayacağız. Şimdi gelin hızlı hızlı bir başlayalım. İlk ekranımızda aracı kurum pozisyonları ekranını görüyoruz. Fakat öncelikle aracı kurum dağılımında şu altyapımızı biraz daha genişletmek istiyorum. Yani öncelikle şu ekranı bir oturtalım. Zaten biz buradan BIST analizler ve kurum analizlerine gittiğimizde aracı kurum dağılımı ekranını bakın burada görüyoruz. Aynı tablo açılıyor. En çok kullanacağımız kısım burası olduğu için önce burayı detaylandıracağız. Sonra buradaki diğer tüm sekmeleri de sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bilmemiz gereken bazı noktalar var. Takası toplayanların maliyetini anlık hisse fiyatına yakın olup olmadığını biz bu ekran üzerinden ne yapıyoruz? Tespit edebiliyoruz. Bunu tespit etmemiz gerekiyor ki satışın başlayıp başlamadığını net bir şekilde algılayabilelim. Bu yüzden tahtacının maliyetine ihtiyacımız var. Buradaki sistemimiz nasıl çalışacak? Öncelikle aracı kurum dağılımı ekranının anlık çalıştığını, takas ekranının ise iki gün sonradan netleştiğini zaten daha önce de ifade etmiştik. Bu yüzden aracı kurum dağılımı ekranında biz eğer gün içerisinde çok agresif işlem yapmıyorsak çok fazla açıp bu ekranı ya da bir derinlik ekranı açıp sürekli olarak bunu takip etmemiz bize çok fazla şey de kazandırmayacak. Yani burada açıp derinlik ekranını ve aracı kurum dağılımını sürekli takip ediyorsak çok sık şekilde gün içi işlem yapıyoruz demektir. Bunun da altını çizelim. Şimdi burada bizim sistemimiz nasıl çalışıyor? Biz öncelikle hep söylediğimiz gibi temel analizimizi, hisse değerlemelerini, sektörel bakışları, makro değerlendirmeleri yapıyoruz. Akabinde takas tarafında orta vadede iyiye giden takasları buluyoruz. Yani sistemde takası orta vadede toplanıyor olarak gördüğümüz, tespit ettiğimiz hisselerle ilgili bir, orta vadedeki takasını beğendiğimiz hisseyi buluyoruz. İki, aynı orta vadedeki tarihlerde aracı kurum dağılımı ekranına, yani ekranda gördüğümüz bu ekrana bakıp Tahtacının maliyetini öğreniyoruz. Üçüncü sırada ise güncel tarihte aracı kurum dağılımı ekranına bakıyoruz ve tahtacı alıma devam ediyor mu ya da satışa geçti mi, bunu ne yapıyoruz, yine tespit ediyoruz. Örneğin biz Türk Hava Yolları hissesinde takasının iyiye gittiğini düşünüyorsak, aynı takas tarihlerini aracı kurum dağılımında da baktığımızda iyi bir yapıyı görüyorsak bu sefer son gün hareketine geçiyoruz ve takas sahibinin alıcı tarafta devam edip etmediğini kontrol ediyoruz. Eğer alıcı tarafındaysa ve maliyeti de bizim maliyetimize yakınsa hiçbir problemimiz yoktur. Ama maliyeti çok daha düşüklerdeyse ve yavaştan satıcı tarafa geçtiyse o zaman aracı kurum dağılımı bizim için artık bu hissede iyi bir potansiyel olmadığını gösteren son teyit mekanizması oluyor diyebiliriz. Burada çokça duyabileceğiniz özellikle A K D ekranlarında fiktif işlemler var. Bu da ne demektir aslında? Bir kişinin hem A kurumunda hem B kurumunda hisse senedi ve hesabı oluyor. A kurumundan sattığı hisseleri B kurumundan alıyor. Bu sayede aslında ekstra bir alım satım yapmadan kendi hisselerini değiştiriyor ve burada bir manipülatif işlem oluşturmuş oluyor. Bunun da bildiğimiz üzere bir cezası var. Fiktif işlemi duyarsanız da, yani burada fiktif işlem var terimiyle karşılaştığınızda aynı şahsın kendi farklı kurumlar arasında alım satım yapmasını, suni bir hacim oluşturmasını ifade ettiğini bilmeliyiz. Şimdi burada biz nelere bakacağız? Öncelikle A K D ekranlarında devlet bankalarını gördüğümüzde, daha fazla ziraat yatırım, halk yatırım, vakıf yatırım tarafını gördüğümüzde bunların daha ziyade küçük yatırımcıyı temsil ettiğini unutmayacağız. Çünkü maaş hesaplarının daha fazla orada olması bağlantısı ile birlikte biz devlet bankalarındaki alım satımları biraz daha küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı olarak yorumlayabiliyoruz. Aracı kurumlara baktığımızda aracı kurumlardaki hareketleri biraz daha kurumsal hareket olarak görüyoruz. Gerisinin de fonlar ve yabancılar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ekranımızı birlikte analiz etmeye başlayabiliriz. Burada yukarıda biliyorsunuz iki tane tarih görüyoruz. Bu iki tarihte seçtiğimizde bu tarihler arasındaki verileri bize getiriyor. Eğer ben on beş Ekim'le on altı ya da on dokuz Ekim'i, yirmi Ekim'i seçersem burada hem on beş Ekim'in verilerinin hem de yirmi Ekim'in verilerinin dahil edildiğini unutmamam gerekiyor. Burası çok kritik noktalardan bir tanesi. Yani şu an aşağıda gördüğüm yapıda hem on beş Ekim hem de yirmi Ekim dahildir. Arasındakiler değil, iki tarihte dahildir. Bunun haricinde aşağıdaki veriler bize ne anlatıyor? Hızlıca bakalım. Net diye gördüğümüz bu değer diğer dahil toplam alım adedini, yani toplam satım adedini birbirine eşit olduğu için ifade ediyor. Buradaki iki nokta yüz elli beş, bir nokta beş yüz kırk iki, yedi yüz kırk dört nokta yüz kırk iki diye tüm rakamları topladığımızda, yani iki nokta bir milyon adet, bir buçuk milyon, yedi yüz küsür, altı yüz küsür, beş yüz küsür ve diğerde yazdığı üç milyon küsürü topladığımızda biz buradaki net rakamını görmüş oluyoruz. Aynı şekilde satış tarafında toplasak da yine aynı rakamı göreceğiz. Çünkü alımlar eşittir satımlar. Toplam lot tarafına, yani T nokta adet tarafına, T nokta lot tarafına baktığımızda toplam işlem hacmini görmüş oluyoruz. Eğer bunun da sağlamasını yapmak isterseniz bakın şu toplam tarafındaki bütün verileri aşağı doğru toplarsanız ve bunu ikiye bölerseniz buradaki T nokta adedi elde edeceksiniz. Neden ikiye bölüyoruz? Çünkü toplam tarafında çift geçmiş oluyor. Aslında burası bize işlem hacmini ifade ediyor.
İkisinin birbirine bölünmesiyle ortaya çıkan yüzde. Net beş tarafına baktığımızda ise net beş alıcı, yani şurada gördüğümüz net beş alıcı eksi net beş satıcının değeri olduğunu görüyoruz. Net beş yüzdeye baktığımızda bu net beş sonucunun net sonucunu oranını görüyoruz. Yani buradaki net beş sonucunu gidip net sonucunu oranlarsak işte burada da yine eksinin bölümünden kaynaklı gelen eksi yüzde yirmi dört geliyor. Halbuki aslında bu bir oran göstergesidir. Mutlak değerde göstermek daha sağlıklı olacaktır ama bu şekilde ifade ediliyor. Özellikle T adet kısmına dikkat edeceğiz. Bunu geçtiğimiz derslerde takas içerisinde hacim bağlantısıyla tahtacıyı yakalamakta da size anlatmıştım. Buradaki önemli nokta şuydu. Derinlikte, A K D'de yani tahtada yapılan işlemler aracı kurum dağılımı ekranında gözükür. Eğer virman yaparsanız bu virman işlemi ne derinlik tablosunda ne de aracı kurum dağılımı tablosunda gözükmez. Bu nedenle aracı kurum dağılımı ve hacim ile takas ekranlarını kıyaslarsak virmanı tespit edebiliriz. Bunun birçok örneğini size önceki derslerimizde göstermiştim. Mesela bir destek finans factoring örneğimiz vardı. Orada ne görüyorduk biz? üç nokta iki milyon takas değişimi görüyorduk takasta. Ama aracı kurum dağılımına baktığımızda bir nokta yedi milyonluk hacim görüyorduk. İşte burada aslında biz ciddi şekilde bir virman olduğunu tespit edebilmiştik. Şuradaki halka grafiklere indiğimizde ilk beş alıcının toplamı, şuradaki beş alıcının toplamı, bunun tamamına oranı bizim için çok önemli olacak ileride ve toplam ilk beş alıcının ortalama maliyetini görüyoruz. Satıcı tarafında da yapının tamamen aynı olduğunu ifade edebiliriz. İlk beş toplama geldiğimizde toplam adet ilk beş toplamın toplam değeri. Yani şurayı yine ben toplamı büyükten küçüğe bakın sıralıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tanesini topladığımızda burada T nokta adet tarafında görebiliyoruz. Bu beş tanesinin net adedine baktığımızda yani eksi iki nokta sekiz, eksi üç yüz elli dokuz, iki nokta bir dört, bu beş tanesini topladığımızda da toplam tarafında bunu görüyoruz. Yüzde tamamının oranı maliyet bu beşinin ortalama maliyeti olarak karşımıza çıkıyor aracı kurum dağılımı ekranında. Şimdi burada bizim için kritik bazı önemli sütunlar var. Bunlardan birincisi T K S yüzde olarak gördüğümüz şuradaki sütun. Bu sütunun aynısını şu alt tabloda da görebiliriz. Burada şunu söyleyeyim öncelikle. Bakın buradaki tablo buradaki tablonun özet halidir. Yani şurada göreceğimiz şu kapatıp açabildiğimiz bu tablo aslında aşağıda gördüğümüz bu tablonun bir özet halidir. O yüzden buradaki verilerin tamamını aşağıda da görebiliyoruz. Peki buradaki takas yüzde olarak gördüğümüz kısım ne anlam ifade ediyor? İlgili aracı kurumun o günkü işlemleri sonucunda takasında oluşması gereken miktarı bize gösteriyor. Yani burada baktığımızda Q N B yatırım iki nokta bir milyon adet alımı Türk Hava Yolları hissesinde gerçekleştirmiş. Mevcut takasında da örneğin on milyon lot var. Bu on milyon lotun üzerine bu iki milyon lot daha eklendiğinde on iki milyon lot olacak. Bu on iki milyon lotun fiili dolaşımdaki senet sayısına oranı ise yüzde iki altmış altı edecek. Peki hocam bu bizim ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Buradaki önemli nokta şu olacak. Bazı günlerde Ciddi alım ya da ciddi satım yapan kurumların o takasın tahtası içerisinde pek bir anlam ifade etmediğini göreceğiz. Örneğin H S B C yatırıma baktığımızda bir buçuk milyon lot almış. Aslında epeyce bir alım olarak gözüküyor ama bir buçuk milyon lot artı tahtasındaki şu anki, yani takasındaki şu anki hisseyi de eklediğimizde sadece yüzde sıfır nokta elli ediyor. Halbuki İş Yatırım bir buçuk milyon lot satıyor. Yani H S B C İş Yatırım'ın sattıklarıyla eşleşiyor diyebiliriz. bir buçuk milyon lota bir buçuk milyon lot. Ama İş Yatırım burada yüzde on bir pay ağırlığına sahip. Yani benim için İş Yatırım'ın satışı H S B C'nin alışından daha önemli geliyor. Burada aslında ne yapmış oluyoruz biz? Yorumlamayı, analiz yapmayı, değerlendirmeyi öğrenmiş oluyoruz. Aynı alım ve aynı satımı görsek dahi ben İş Yatırım'a burada daha çok güveniyorum. Keza Yapı Kredi Yatırım iki nokta sekiz milyon lot satıyor. Q N B de iki nokta bir milyon lot alıyor. Ama Q N B bu tahtanın yüzde iki nokta altmış altısı olmasına karşılık Yapı Kredi dört nokta birini temsil ediyor. Yani buradaki farkları mutlaka dikkatle incelemeli, dikkatle yorumlamalıyız. Sadece bu ekrana bakıp kim aldı kim sattı, tamam toplam alımlar diğere göre fazla mı, satışlarda diğerden gelmiyor o zaman iyidir ya da kötüdür demek değil. Alıcıları ve satıcıları da iyi şekilde ne yapmalıyız? Değerlendirmeliyiz. Alt tabloya geldiğimizde burada bir yüzde değeri daha görüyoruz. Zaten bakın bu toplamın hemen yanında ve aynı renkte. Bu da bize şunu ifade ediyor. Kurumun işlem hacminin toplam işlem hacmine oranını gösteriyor. Yani en hacimle işlem yapan Yapı Kredi olarak karşımıza çıkıyor. Toplam otuz dokuz milyon lot almış ama kırk iki milyon lot da satmış. seksen iki milyon lot hacim oluşturmuş. Bölü ikisi zaten T nokta D'de yansıyacak ve bu hacimde de yüzde yirmi bir, yani toplam hacimdeki oranı da yüzde yirmi bir. Yani bugün Türk Hava Yolları tarafında aslında Yapı Kredi, Bankof ve Q N B işi piyasayı, hisse fiyatını götürüyor ve belirliyor. Hacim oluşturuyor dememiz de doğru bir yorum olacaktır. Takas R T tarafına baktığımızda ise burada gördüğümüz kurumun o günkü işlemleri sonucunda takasında oluşması gereken miktarı gösterir. Nasıl takas yüzde, yani şurada gördüğümüz T K S yüzde bize gün sonundaki oluşmasını beklediği takas yüzdesini gösteriyorsa bu da doğrudan lot sayısını gösterecektir. Unutmamamız gerekiyor. Bunları da büyükten küçüğe sıralayabiliriz. Bakın İş Yatırım'ın en yüksek oranda olduğunu, sonra Ak Yatırım, sonra Garanti'nin burayı takip ettiğini de bu noktada önemli bir şekilde görebiliyoruz. Burası da bizim için kritik. Bazen burayı büyükten küçüğe sıraladığımızda bakın burada gördüğümüz gibi eksi işlemler görebiliyoruz. Yani eksi rakam. Halbuki birinin takasında o hisseden eksi bulunması mümkün değil. Ya takasınızda belli bir lot vardır ya da hiç yoktur. Ama eksi olması mümkün değil. Bu nasıl olabiliyor? Eğer burası negatifse ya açığa satış yapılmıştır ya da daha sonra virman ile kapatılacaktır ya da ilgili kurumun takas saklama hizmeti yoktur. Sadece alım satıma aracılık ediyordur. İkisi de gayet mümkün yaşanabilir durumlar olarak karşımıza çıkıyor. Burada maliyet tarafına baktığımızda ise maliyetler bizim için oldukça belirleyici. Mesela on beşi ile yirmisi arasında alım yapan Q N B üç yüz on liradan alırken satış yapan Yapı Kredi'nin üç yüz altı lira ortalama maliyetle hareket ettiğini görebiliyoruz. Fakat burada da söylemem gereken, çünkü karşınıza çıkacak bazı önemli noktalar var. Bazen bazı hisselerde ve bazı dönemlerde uçuk maliyetler, hatta eksi değerler dahi görebilirsiniz. Yani bir hissede maliyet eksi olabilir mi? Olamaz. Bu neden oluyor? Çünkü bu yazılım programının, yani Matrix'in sistemsel hataları ve maliyet hesaplamasındaki formülünden oluşan eksikliklerden kaynaklanıyor. Özellikle ufak şirketlerde aşırı yükselişin olduğu dönemlerde bakarsanız inanılmaz maliyetler görebileceksiniz. Örneğin benim kontrol ettiğimde hisse ömür boyunca halka arzından beri maksimum dört lirayı görmüş ama bir şirkette, bir kurumda daha doğrusu maliyet sekiz lira gözüküyor. Yani hiç ulaşamadığı bir fiyattan dahi maliyet gözükebiliyor. Çünkü oradaki matematiksel hesaplardan kaynaklanıyor ama büyük hisselerde ekseriyetle olmadığını ifade edebiliriz. Biz aracı kurum dağılımı ekranından asıl bunları öğrenmek istiyoruz. Tabi buraya biraz daha dediğim gibi iki noktada kullanacağız. Bir, teknik analizle derinlik ekranıyla birleştirip günlük alsatlarımızda kullanacağız. İki, takastan elde ettiğimiz çıkarımları teyit etmeye ve tahtacının maliyetini öğrenmeye kullanacağız. Mesela Türk Hava Yolları'na günlükte baktığımda ben ne görüyorum? Yapı Kredi biraz almış. Yapı Kredi burada önemli bir söz sahibim. Onu da hemen takas yüzdeden ölçüyorum. yüzde dört seviyesi çok muazzam değil. Albatros yatırım alıyor, İş yatırım alıyor, Ak yatırım alıyor. Aslında İş yatırımın, Ak yatırımın ve Yapı Kredi'nin oranları çok iyi. Fakat Bank of America üç nokta dört milyonluk büyük bir satışla burayı tamamen manipüle ediyor diyebiliriz. Ya da işte buradaki en büyük hacmi üretiyor diyebiliriz. Keza baktığımızda yüzde on beşlik hacmin de Bank of'tan geldiğini görebiliyoruz. Halbuki Bank of'un takası o kadar kuvvetli değil ya da Q N B'nin takası o kadar kuvvetli değil. Kuvvetli takası olanlar alım noktasında ama güçleri yetmediği için satış eğilimli bir piyasa gördüğümüzü de ifade edebiliyoruz. Artık bu ekranı kapatabiliriz. Burayı büyük ölçüde öğrendik. Zaten pratiklerle kullanacağız da. Şimdi kurum analizleri tarafında ilk sıradan başlayalım. Burada aracı kurum pozisyonları başlığımızı görüyoruz ilk sayfamız. Burada bir tarihsel hacim tarafımız var. Burada gördüğünüz gibi bir tarihsel pozisyon, bir de günlük bakış var. İstersek arayarak kurum bulabiliyoruz. Ama benim burayı daha çok kullandığım yapı şu anda endeksteki en yüksek pozisyon değerine sahip burada neleri görüyoruz biz? Aracı kurumları. Mesela Q N B yatırımın neredeyse pozisyonu bir trilyon lira. Buranın lütfen lot adedi olmadığını tekrar hatırlatmama izin verin. Yani dokuz yüz altmış beş milyar lotu yok. Toplam portföy değeri Q N B yatırımdaki dokuz yüz altmış beş milyar T L. Neredeyse bir trilyon liradan bahsediyoruz. Citi'de yine keza bir trilyon liraya yakın. Burayı yatırım fonları, iş yatırım, emeklilik yatırım fonları ve diğer tarafı takip ediyor. Özellikle diğer tarafının çok daha belirleyici olan yüzde elli bir altmış ikiye sahip olduğunu da ifade edebiliriz. Pozisyon büyüklüklerini, pozisyon yüzdelerini, işlem hacimlerini, hacim oranlarını, alım, satım ve netteki pozisyonlarını burada görebiliyoruz. İstediğimiz bir tarihi seçerek de istersek tekrar yenileyip analizlerimizi gerçekleştirebiliriz. Mesela Q N B yatırım bir trilyon liranın üzerindeymiş ama son tarihe baktığımızda ciddi bir geriye gidiş olduğunu görebiliyoruz. Burada da daha alıcılı ve daha satıcılı kurumları ve piyasayı yöneten kurumları daha net bir şekilde ne yapıyoruz? Ortaya koyabiliyoruz.
Tarihsel pozisyona baktığımızda burada iki tarih seçiyoruz. Örneğin yine aynı örnekteki gibi on beş ile yirmisini seçelim. Yenilediğimizde ilgili tarihlerdeki kurumların pozisyon değişimlerini görüyoruz aslında. Tamamen bu kadar basit. Q N B'nin mesela bir trilyonluk bir pozisyonu varmış. Buradan altmış milyarlık bir altmış üç milyar hatta bir farklı çıkış yapmış. Bunun yüzdesi, net işlemi, net işlem ikiyi de bir şekilde görebiliyoruz burada. İşte iş yatırıma bakmak istiyorsak onu, garantiye bakmak istiyorsak onu. Burada hem kurumların gün içerisindeki pozisyonlarını öğrenirken hem de endeksin gidişatıyla da ilgili önemli doneleri elde edebiliyoruz. Yine tarihsel hacim tarafında da benzer bir endeks yönü tahminimizde söz konusu oluyor. Yine buradan iki tarih seçme hakkımız var. İki tarih seçip yenilediğimizde örneğin Yapı Kredi'ye bakıyorum. Bakın yüz on dokuz milyon lotluk bir alım yapılmış. Düzeltiyorum, yüz on dokuz milyarlık bir alım yapılmış. yüz yirmi yedi milyarlık bir satış. Toplamı görüyorum, neti görüyorum. Mesela bu tarihlerde bakın Bank of nette alıcı. Hatta istersek büyükten küçüğe sıralayabiliriz. En büyük alıcının Tera olduğunu görüyoruz ki on beş ile yirmisi arası zaten tahmin edebiliyorsunuz. Tera o dönemlerde çok aktifti. Bank of almış, T E B almış, Deniz Yatırım almış, Ak Yatırım almış. Buradan alıcıları görebiliyorum. Terse sıraladığımda bu dönem içerisinde Yapı Kredi'nin, İş Yatırım'ın, Info, Ziraat ve Oyak'ın da ciddi satışlar gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. İşte bunları aslında alıcılı o dönem için satıcılı kurumları belirleyebilmek, endeksin gidişatını belirleyebilmek için de net bir şekilde kullanabiliyoruz. Gelelim buradan ikinci sayfaya. Yine BIST analizler, kurum analizleri, aracı kurum işlem defteri. Şimdi burası gün içerisinde benim de sık kullandığım sayfalardan bir tanesi. Çünkü bize çok güzel şeyler gösteriyor aslında. Birincisi yine biz tarih seçebiliyoruz. Eğer istersek mesela tarihsele bastım. Ben on beş Ekim'deki hareketleri görmek istiyorum diyebiliyorum. Bunu BIST tüm gibi yapabilirim. İstersen BIST yüz, BIST elli, BIST otuz için değiştirebilirim. Mesela yine aynı tarihte BIST yüze bakmak istediğimi söyleyince de BIST yüz için burası sıralanıyor. En alt tarafta net alıcıları o gün itibariyle bakın net alıcılar kim? Bank of America bir nokta sekiz milyar almış. Yapı Kredi üç nokta altı milyar satmış. Yani muazzam bir şey. Burada alıcıların büyük kısmı diğerden oluşurken burada satıcıların büyük kısmı Yapı Kredi'den oluşuyor. Diğerde o kadar çok bir hacim yok. Yapı Kredi'nin toplam oranına baktığımızda kırk sekiz milyarla çok ciddi. Burayı Bank of ve İş Yatırım takip ediyor. Akbank ve Q N B Yatırım da diğer sırasında. Diğer tarafına baktığımızda yine oranın çok kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Aslında aşağıda yine her zaman olduğu gibi bir özet var. Nerenin özeti var? Yukarının özeti var. Ama burada şunu diyebilirsiniz hocam, yukarıyı net işleme göre sıraladığınızda buraya uygun bir şekilde geliyor. Eğer siz toplama göre sıralarsanız bakın ilk sırada Yapı Kredi, Bank of göreceksiniz ama bu sırayla gelmiyor. Net işleme göre aşağısı sıralanıyor. Lütfen unutmayın bu kısmı da. Peki şu ortadaki tablo nedir? İsterseniz bir kapatıp açalım, tekrar görün. İşte bu kapatıp açılan tabloysa bizim burada seçtiğimiz kuruma göre değişiyor. Seçtiğimiz bu kurumun En çok alım yaptığı şirketi ve maliyetini totaldeki yüzdesiyle birlikte bize gösteriyor. Keza aynı şekilde en çok satış yaptığını da gösteriyor. İsterseniz burada tarihleri biraz daha günümüze çekelim ve daha net analizler de gerçekleştirmeye çalışalım bugünkü bilgilerimizle. Mesela ben bugün Garanti B B V A'ya baktığımda ne görüyorum? Net işlemde en büyük paya sahibin kendisi olduğunu, bir milyarın üzerinde bir alım yaptığını, toplam oluşturduğunun beş milyarda kaldığını, aslında çok da büyük bir hacim yok ama oluşturduğu net işlem çok kuvvetli diyorum. üç nokta bir milyarlık alımla iki milyarlık bir satışa konu edildiğini görüyoruz. Halbuki aşağıda Yapı Kredi var örneğin, on dört milyar almış, on üç milyar satmış. Arada ciddi bir fark olduğunu da görebiliyoruz. Peki Garanti bu alımlarını hangi hisse odağında yapıyor? Bakın BİMAŞ tarafında net ürettiği hacim iki yüz doksan beş milyon, maliyeti beş yüz kırk sekiz lira ve totali oranında yüzde yirmi bir olduğunu görüyoruz. Yani Garanti'yi kılavuz almak isteyip onu incelemek istediğimizde BİMAŞ'ta, Türk Hava Yolları'nda, Yapı Kredi'de, Aselsan'da ve Koç'ta alım yaptığını görebiliyoruz. Satışlarda ise Patek, Kozal, Şişe, Turex, Enka'yı tarafında olduğunu görebiliyoruz. Mesela Yapı Kredi önemli kurumlardan biri diyorduk. O ne yapıyor? Yapı Kredi'de çok ciddi bir şekilde cari günde Türk Hava Yolları'nda alım gerçekleştiriyor. İş Bankası'nda alım gerçekleştiriyor. Akbank'ta alım gerçekleştiriyor. Mesela buradan farklı bir kurum neye bakabiliriz? Önemli kurumlardan bir tanesine bakmak isteyelim yine. Yukarıya hemen yazdım. Q N B'de en son baktığımızda oldukça önemliydi. Ciddi hacim üretiyordu. Q N B ne yapıyor diye bakalım. Q N B'ye baktığımızda Ereğli'de ciddi bir alım olduğunu, İş Bankası, Türk Telekom, Garanti, Destek Finans Factoring'de alımı var. Mesela Ereğli için baktığımda yirmi yedi altmış üç maliyetli alım yaptığını ve toplam alımının yüzde yetmişine tekabül ettiğini görebiliyorum. Mesela Türk Hava Yolları'nda iki yüz doksan iki maliyeti var ve satış yapıyor. Tabi burada arada gidiyor, veriler yenileniyor ya sürekli, piyasa şu an açık olduğu için tekrar seçmem gerekiyor. Türk Hava Yolları'nda yüz seksen bir milyonluk bir hacim var. Satış maliyeti iki yüz doksan iki, oranında yüzde on iki olduğunu görebiliyoruz. Özellikle hem takip ettiğiniz bir kurum varsa o kurumun en çok aldığı ve sattığı hisselere bakabilirsiniz. Hem de genel piyasada kim alıyor kim satıyor buna bakabilirsiniz. Mesela şu an baktığımızda en çok alımı bir nokta bir milyarla Garanti'de gördüğümüzü ifade etmiştik. Burayı Yapı Kredi, Kuveyt Türk, Halk Yatırım ve Deniz Yatırım takip ediyordu. Fakat diğerin alımı iki nokta altı milyarla asıl diğer tarafı burayı götürüyor diyebiliriz. Satıştaysa Bankof ve Gedik'in satışları piyasanın çok büyük bir yüzdesini oluşturuyor. Burada diğer tarafının satışlarının çok daha zayıf olduğunu görebiliriz. İstersek bunu BIST yüzden BIST tüme getiririz. Grafiğin bir miktar daha değiştiğini görebiliriz. Bu sefer BIST tüme geçtiğimizde ne oluyor? Garanti bir milyar alırken Tera'nın sekiz yüz milyon aldığını, diğerin iki nokta sekiz milyar aldığını görüyoruz. Bankof'la Gedik'in yine satış tarafında aynı pozisyonlarını sürdürdüğünü görebiliyoruz. Böyle gün içerisinde ara ara baktığımızda hem kurum hem de endeksin gidişatı ile ilgili bize önemli bilgiler sağlayacaktır diyebiliriz. Bir diğerinde üye işlem defterini görüyoruz. Burası aslında çok da önemli bir şey değil bizim için. İlgili kurumu seçtiğimizde o kurumun gün içerisindeki alımlarını ve satımlarını bakın aktif olarak bize gösteriyor. İsterseniz biraz bilgi vereyim. Sıra numarası burada akıyor.
Akabinde hissenin ismi, saati, fiyatı, adedi, hacimi, alan kurumu ve satan kurumu bize gösteriyor. Tabi burada yakalamak neredeyse imkansız olacak kadar hızlı işlemler geçiyor. Özellikle büyük kurumlarda. Biraz daha böyle ufak kurumları seçtiğimizde burada belki biraz daha net işlemleri bakın şu an gördüğünüz gibi görebiliyoruz. Burada da hızlanıyor ama diğerlerine göre daha sakin oluyor. Hangi kurum almış, hangi kurum satmış, kaç lira fiyattan alıp satmış, hacim nedir, adet nedir? Burada üye işlem defterinde görebiliyoruz. Aslında bu önümüzdeki derslerde inceleyeceğimiz derinlik ekranından başka bir şey değil. Aracı kurum dağılımına baktığımızda burada aracı kurum hisse dağılımı ekranını görüyoruz. Burası da önemli ekranlardan bir tanesi aslında. Çünkü biz yine burada ilgili aracı kurumun neyini görmüş oluyoruz? Birincisi en çok yoğunlukta olduğu hisseyi görmüş oluyoruz. Alış miktarlarını, alış maliyetini, satış miktarını, satış maliyetini, toplamı ve toplama oranlarını görebiliyoruz. Bu sayede yine ilgili bir aracı kurum özelinde mesela ben Ak Yatırım'a mutlaka bakmak isterim. Ya da piyasanın belirleyicileri Q N B'ye, iş yatırıma, yapı kredi yatırıma bakmak istiyorum dediğimizde buradan seçip ilgili tarihte ya da günlük olarak o aracı kurum en çok hangi şirkette paya sahip, hangisinde alım yapmış, hangisinde satım yapmış bunları net bir şekilde ekranlarımızda görebiliyoruz. İstersek net hacime, istersek toplam hacime, net adede ya da toplam adede göre de bunları filtreleyebiliyoruz. Aslında burası biraz daha bize aracı kurumlar özelinde filtreleme, aracı kurumlar özelinde analiz ve çıkarım yapmayı sağlayan ekranlardır diyebiliriz. Burayı tamamladığımızda artık çok bir şey de kalmadığını göreceksiniz. Zaten aracı kurum dağılımı tarafı bizim ilk başta incelediğimiz, videonun ilk başında anlattığımız ekrandı. Yani buradaki ekranla şuradan açtığımız ekranın arasında bir fark yok. Burayı da birlikte incelemiştik. Son sayfaya geldiğimizde bu son sayfanın bizim için bu seviyede bir şey ifade etmeyeceğini de görmemiz gerekiyor. Yani bize net bir çıkarım verebilecek, yorum yaptırabilecek bir veriyi sağlamadığını ifade etmeliyiz. Bu bağlamla özellikle buradan hızlıca kullanacağımız aracı kurum dağılımı ekranını, mantığını, özellikle maliyet bulmayı, alıcı kurumların toplam takastaki oranlarını ve toplam takastaki lot sayılarını görmeyi ve yukarıdaki tablolarla toplam adet ve net adet üzerine takas ekranını açtığımızda da hacim bazlı virmanları nasıl algılayabileceğimizi de net bir şekilde görmüş olduk. Önümüzdeki derslerde bunları birleştirerek kullanmayı da detaylandıracağız diyebiliriz. Zaten bundan sonra aracı kurum dağılımından sonra kademe ve derinlik taraflarına da baktığımızda takas eğitimimizi bitirmiş olacağız. Önümüzdeki birkaç videoda sonlanacak. Biraz da pratik yaptıktan sonra tamamladığımızı ifade edebileceğiz diyorum. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Bugün tüm aracı kurum dağılımı ve aracı kurum odaklı ekranları kullanmayı, analiz çıkarmayı, yorum yapmayı öğrenmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum bırakarak, katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.